Aferin oğlum. Aferin Samet, aferin.
Ne oldu ya?
Aa ne olacak oğlum? Sabahtan akşama kadar sen bu çek yatta yat, telefonla böyle yukarı aşağı sağa sola kaydır. Aferin.
Ne yapayım baba, ne yapayım şimdi ya?
Lan ne ne yapayım ya? Yata yata vallahi iyice telefon bağımlısı oldun evladım.
Ya ne, ne bağımlısı baba? Ben istesem buna bakmam ki.
Bakma lan o zaman.
İstesem bakmam diyorum. İstiyorum baba.
Ben istemiyorum lan. Bırak o telefonu ya artık. Ya bakacaksan da bir iş bak ya. Allah'ını seversen sürekli milleti... Kaç takipçin var lan senin?
dört yüz.
Huu. O ne lan?
Evet.
dört yüz takipçiyi günde en az üç kere kendini paylaşıyorum.
Evet. Paylaşıyorum. Ne oldu?
Oğlum bir toparlan kendine gel ya.
Allah Allah.
En az dört yüz bir olacak akşama kadar.
Ya dalga geçiyor.
Sıkma canıma.
dört yüz iyi. dört yüz iyi şu devirde dört yüzün neyi var dört yüzün? Allah Allah. İstesem bakmam ki ben buna. Benim bir bağımlılığım yok, bir şeyim yok. Ama ben isteyerek bakıyorum ya. Niye bakmıyorum? Kendimi niye kısıtlıyorum ya? Evet. Ana, Faruk evlenme teklifi edeceğim diyordu bak altı aydır. Bak, bak, bak. Yüzüğü takmış sonunda. Çok yakışmışlar, çok güzel görünüyorlar. Maşallah ya.
Ya Faruk, ne yapıyorsun ya?
Aşkım evlenme teklif ettim işte.
Ama çok hazırlıksızım.
Nasıldı? Nasıl hazırlıksın? Bunun bir tık ötesi gelinlik.
Ya Faruk olur mu öyle? Baksana fotoğrafa. Yüzüm ne kadar çirkin çıkmış. Beni böyle mi görsünler yüzümü?
Aşkım ben senin şu an çirkin yüzünü görüyorum ama.
Böyle olmaz Faruk. Daha prodüksiyonlu bir şey yapalım. Sen şöyle çök.
Şöyle mi?
Tamam. Güzel çök oraya.
Çökeyim mi?
Aynen. Şöyle bir çok heyecanlıymış suratı ver bana. Oo, evet. Güneşi al tam, tamam mı?
Güneşi mi alayım?
Evet. Evet, şuradan güneşi alıyorsun. Bak on beş dakikayı bitirmemiz lazım, güneş gider.
Ya kızım Nuri Bilge Ceylan takmıyor bu kadar ya.
Ya güneş gidiyor, güneş! Güneş gidiyor.
İbrahim Tatlıses misin sen? Ne bu ya?
Of, keşke şey mi yapsaydık ya, drone falan mı uçursaydık? Böyle çok kötü oldu.
Aşkım benim durumum yok, sen drone diyorsun.
Of, ben gidiyorum, olmaz böyle ya.
Ya bir drone ya.
Lan bulamadık şöyle bir aşk ya. Baksana şimdi. Allah mesut etsin kardeşim. Ay canım benim ya.
Hayırdır? Kim evleniyor?
Faruk, Faruk bizim baksana evlenme teklif etmiş sevgilisine.
Sen anca çek yat da yat dur.
Oğlum ne kıymetli çekyatınız var. Tamam gider odamda yatarım anne ya.
Yavrum, senin arkadaşların torun sahibi olacak neredeyse, torun.
Ee?
Belki şöyle. Ne, bir sen evlenemedin gitti ayol.
Ya var da ben mi evlenmiyorum anne?
Var. Firuzan teyzenin görümcesinin eltisinin büyük kızı var. Nerede lan?
Kim?
Kız hiç ben... Hem de dört yüz...
Ya nereden çıkardın şunu koy kızı oraya ya?
Sıcak bir karşılama.
İstemiyorum ya Allah Allah.
Kızı kalbimde taşıyorum bak.
Kızı kimliğini kesmişsin bir de koymuşsun oraya oraya.
Dört yüz takipçisi var.
Dört, onu da mı dört yüz? Allah kahretmesin. Yok tamam. Hani böyle görücü usulü evlilik mi kaldı? Fotoğraftan evlilik mi kaldı?
Kalmadı mı? Ne var?
Kalmadı.
Akşama kadar Instagram'dan kızların fotoğrafına bakıp konuşmayı bilmiyorsun. Görücüye ne olmuş?
Baba aynı şey mi?
Aynı şey. O da görücü, orada da görüyor.
Vallahi aynı şey. Al kek yaptım, kek ye bari.
Yok anne yemeyeceğim. Götü göbeğe saldık baksana ne keki ya Allah Allah.
Salarsın tabii. Akşama kadar çek yatta yatıyorsun.
Hı.
İnsan bir spora gider, spora yazılır ya.
Ya baba bilip bilmeden spor mu yapılır? Ha? P T ile çalışmak lazım, bir şey yapmak lazım.
Pit ne lan? Pitbull mu? Senin gibi köpek bir şey mi?
Bulduğu her fırsatta bana köpek diyor, gördün mü?
Sus lan it.
Ha. Evde herkes bana niye köpek it diyor ya Allah Allah. Öyle değil baba, P T yani spor koçu gibi bir şey. Bak bizim Timuçin'e mesela. Bak el alem ne güzel spor yapıyor gördün mü?
Bakayım.
Altı ayda böyle kendini şişirdi çocuk ya.
Şu parlaklığı iyice aç.
Çok, çok iyi değil mi? Hı.
Aç.
Ekranın yarısı karanlık oğlum.
O bo boğuluyor mu lan o?
Timoçin açam.
Dur.
Timoçin, Timoçin.
Baba kafa nasıl sıkışmış şuna bak. Fırsat varken vuralım da. Bak bak Timuçin'e bak bak.
Bakayım bakayım.
Of.
Aa.
Şu kafası domates gibi görünen var ya.
Kafa domates ama vücut iyi lan.
Timuçin Bey sıçacaksınız. Timuçin Bey, e, hareketi yanlış yapıyorsunuz.
Hangi hareket hocam?
Bütün hareketi. Her şeyi yanlış yapıyorsunuz Timuçin Bey. Ne yapıyorsunuz ya? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Salona yazılıp kilo alan tek üye sizsiniz.
Hocam benim vücudum su tutuyor.
Söyleyin bıraksın o suyu. Salsın o suyu birazcık suda rahatlasın efendim. Siz ne yapıyorsunuz? Yani dumbbellları aşağıdan yukarı değil, yukarıdan aşağı mı indiriyorsunuz? Koşu bandında geri geri mi yürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Hocam vallahi verdiğiniz diyet programına harfi harfine uyuyorum.
Harfi harfine.
Evet.
Allah Allah, o öyle olmaması lazım ya.
Hocam siz günde ek gıda olarak üç yüz gram protein tozu demediniz mi?
üç yüz gram protein tozu, evet.
Evet hocam uyuyorum. Vallahi uyuyorum ya.
Bayağı uyuyorsunuz yine de bu hal. Allah Allah.
Hocam. Uyuyorum hocam. Ya ne olsun.
Ver.
Yeni aldık hocam ha. Bak at şunu da. Oh hocam. Bak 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 bak. Oh protein tozu. Bazen dört yüz gram koyuyorum hocam. Aa bak.
Ulan onu suyla çalkalayacağım. Lahmacuna konur mu protein tozu ya?
Hocam bazen dönere kebaba bile koyuyorum. Hatta bazen boş ekmeğe koyuyorum acayip dene. Bunu dene.
Sen acayip bir insansın. Tebrik ederim. Benim senin gibi çalışanlara ihtiyacım var. Beni kırma. Pazartesi gel, spor salonunda kum torbası olarak başla.
Hocam bu nazik teklifin için teşekkür ederim ama ben fotoğraf çektirip gideceğim ya.
Sen fotoğraf çektirmek için mi geliyorsun?
Evet fotoğraf çektirmek için geliyorum. Buraya başka niye gelinir ya? Şuraya bak her yer erkek, her yer bir tane kız yok. Yapacağım terli terli erkekler be. Ahır lan burası. Ahır.
Ne dedin sen?
Ahır dedim.
Kimse benim salonuma ahır diyemez. Aklın varsa kaç oğlum. Bak işine gelince nasıl da koşuyor ayı oğlum.
Baktım içine. Ne güzel bakıyor kendine, gördün mü?
Bakıyor vallahi çocuk.
Lan kek nerede?
Yemeyeceğim anne, istemiyorum.
Yedin ya lan zaten hepsini, kek kalmadı.
Ya tamam işte daha fazla yemeyeceğim baba, Allah Allah. Unlu mamullere döndüm, pideye döndüm ben resmen ya. Millete bak millete, ne güzel meşhur restoranlara gidiyorlar. Şunlara bak.
İyi Merve ya, ben bu yemeklerden yiyemeyeceğim ya. Kusacağım şimdi.
Ya saçmalama, ne demek kusacağım ya, kendine gel. Bak burası çok ünlü bir Fransız şefin mutfağıymış.
Ay o zaman kendi mutfağında pişirsin yesin, müşteriye vermesin ya. Bu ne? Bak bak, et desen et değil, tavuk desen tavuk değil.
Ya sen niye öyle diyorsun? Bak bu adam günde sadece on iki kişiye menü çıkartıyormuş. Sonra da uçağa atlayıp Paris'e gidiyormuş.
İşte Paris'e gideceğine Bolu'ya gitse, Hatay'a gitse, Antep'e gitse de yemek görse. Kusacağım bak, çok kötü kokuyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Buradan sonra bir tantuni gömer miyiz?
Direkt kebap gömeriz.
Dur üstüne bir de künefe söyleriz.
Ay çok güzel olur.
Bak künefe bayağı...
Madam, umarım memnun kaldınız.
Ee, tabii, tabii çok beğendik. Ee, çok beğendik. Ellerinize sağlık, şefin eline sağlık.
Tabii tabii, tadı damağımızda kaldı gitmeyecek gibi.
Yoksa, yoksa aman diyor, siz beğenmediniz mi? Şef François bunu duyarsa sizin için hiç iyi olmaz.
Yok öyle...
Neyi duyarsam iyi olmaz Jean-Pierre.
Ah duydu.
Kimmiş benim kuş de golemi beğenmeyen budala?
Ah sakin olun şef lütfen François.
Ay yok e, François Bey, e, biz şeyi çok beğendik. Yemekler çok iyi.
Yemek mi? Pardon ama kuş de gule bir yemek değildi. Bir sanat eseriydi ve asla paha biçilemez.
Evet, hesabınız yedi bin iki yüz lira. Totalde servisle birlikte sekiz bin lira lütfen.
Ne alaka ya? İki tane tavuğa siz burada sekiz bin lira mı alıyorsunuz?
Tavuk değil o hanımefendi. O kuş de gule, kurbağa bacağı.
Ay midem kalktı demiştim ben sana ya. Yani siz kurbağa bacağına sekiz bin lira mı alıyorsunuz? Lan ben geçen sene kurbanda danaya girdim, sekiz bin lira vermedim.
Keşke escalde brûlée yeseydik. O belki o kadar ucuz.
Aa, Burgonya salyangoz mu?
Ay sümüklü böcek de yemezsiniz be kardeşim. Midem kalktı bir. Ay çok kötü. Kusacağım ben galiba.
Ah, arkadaşım çok kötü oldu. Herkes gördü değil mi? Ee, siz şöyle karttan geçin. Ben arkadaşımın bir saçını tutayım. Malum kusacak çünkü. Saçına gelmemesi çok önemli.
Ah, yetersiz limit. Şef, Fikret abi yakalayın abi.
Namık abi çevirin önlerine.
Yakala. Koş, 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 koş.